Herkese merhaba, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Elif ve Ali ile birlikte bugün ne yapıyoruz?
Fenomenlerin yaşlarını tahmin ediyoruz.
TikTok fenomenlerin yaşını tahmin edeceğiz arkadaşlar.
Bu, bu arada çıktı bile.
Çıktı bile bir tane. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar.
Sesler. İki yaş aralığında ama hangi yaş aralığı?
on dokuz yaşında.
Ya Elif diyor ki otuz sekiz yaşında.
Öykü kaybediyoruz, bilmemiz lazım artık.
Abi ne oluyor, Survivor gibi sanki eğleneceksin açıklıyoruz. Hadi.
Yaşında.
Çok,
Doğum günü ne zaman?
Anne yedi yaşındadır.
çok büyük değildi yaşı.
yedi mi?
Yedi olabilir mi? Mesela oyuncaklar sert, her şey sert ama yemekler sert değil, yumuşacık.
İlk fenomenimiz. Ben bu arada tanımıyorum ve yaşıyla ilgili hiçbir bilgim yok.
Ben de tanımıyorum.
Hiçbir şekilde tanımıyorum.
Şeker bu.
Sen tanıyor musun?
Bir gözlüğümü takayım, belki tanırım ya.
Evet tanıyorum. Ya şeker diye geçiyor ama gerçek adı değil.
TikTok fenomeni.
Evet.
Sanırım YouTube falan yapmıyor herhalde. Yani tipine bakarak ben yaş tahmin edeceğim.
Ben biliyorum.
Şöyle bir gözlüğümü takayım.
on yedi falan diye düşünüyorum.
Aynen.
Bu arada Öykü ile ben bir takımız, siz bir takımsınız. Biz on yedi diyelim mi? Biz on yedi diyoruz siz.
Tamam.
Ben, ben bakıyorum şu.
Kaç?
on altı.
on altı.
on altı.
Abartma, ne on altısı?
on altı.
Küçük ya.
Ve gerçek cevabı
Ben de.
Evet, öğrenelim.
öğrenelim bakalım kaçmış. Halil kaç?
Abi ne oluyor, Survivor gibi sanki eğleneceksin açıklıyoruz. Hadi kaç yaşında?
On altı yaşında.
on altı.
on altı. Ha, çak çak.
Yes!
Ben bilemedim.
Ben demiştim.
Şaka mı?
Ben demiştim.
Şaka mı? bir sıfır devam ediyoruz. Yeni fenomenimiz gelsin.
Evet, bunu tanıyorum.
Bir dakika.
Ben de burada Emur.
YouTuber mı?
Halil kesin bunun yaşını tahmin edebilir.
Ama ben hiç tanımıyorum. Yani hiç bilmiyorum.
Ben tanıyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum hakkında.
Anne bir dakika,
Oha oha
Bilmiyorum.
bir dakika,
oha.
Uydurdum. Uydurdum.
Uydurma, çocuk lan bu, o kadar değil.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Elif diyor ki otuz sekiz yaşında.
Hayır abartma.
<laughs>
Bence o zaman siz otuz sekiz mi dediniz?
Kaç? Hayır hayır otuz sekiz demedim.
Öykü saklıyor ama. Yok yok otuz sekiz demedik ya, bir dakika.
Ben kaç yaşında?
Ben bilmiyorum.
Ee, tam bir tahminim var.
Kaç yaşında?
Öykü saçlarımı bozdu ya.
Tamam.
Ben bunu çıkartacağım. Sürekli saçımı bozdu. Bunu çıkartacağım.
Anne kaç yaşında?
Takmayacağım. Bence bence yirmi iki.
Eylem'e bak.
Biz tahmin ettik.
Bence de.
Biz de söylüyoruz. Biz de e, yirmi altı diyoruz efendim.
yirmi altı. Evet.
Ay inşallah bilmişimdir.
Büyüktür ya. Bayağıdır da YouTube'daydı bu.
Cevabı alabilir miyim?
Alabilir miyiz?
Yirmi altı yaşında.
Oy, hiç bilmiyorum.
Bir dakika ya.
Yemin ederim bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum.
Hayır, direkt biliyorsunuz.
Ben dedim yirmi altıyı ben dedim ve uydurmuştum bu arada.
Vallahi bak. Bu arada ben de yirmi altı aklımdan geçen buydu.
Aynen.
Çünkü arkadaşlar hani daha önceden YouTube'da olduğunu bildiğim için biraz da yüksektir yani yaş diye tahmin ettim.
Ama direkt biliyorlar ya. Öykü kaybediyoruz, bilmemiz lazım artık.
Ben adamı bu arada sadece bir iki kere gördüm. Tanımıyorum yani.
Şaka gibi, ben nereden bileyim ki yaşını?
Şey yapıyor bu Allah. Teknoloji videoları falan çekiyor.
iki sıfır devam ediyoruz. Bu
Güzel güzel.
Baba, baba.
sefer bileceğim, yeni fenomenimiz gelsin.
Kazan, kazanmayana hamburger, kazanana oyuncak.
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Ben şöyle bir şey hatırlıyorum bak.
Ben kişisel olarak hiç tanımıyorum. Bir iki böyle yayında görmüştüm. Yaşını o yüzden hiç bilemem. Sadece tipine bakarak şu anda değerlendirebilirim.
Hamburger mi verecek?
Tanıyor musun?
Tanıyorum ama adını bilmiyorum.
Tamam, ben kazanırsam sana paylaşırım Öykü.
Sıla mı neydi adı bilmiyorum.
Kaç yaşında sence?
Aa, söyleyemem onu gel.
Tahmin edeceğiz zaten.
Dur bakayım. Şu an sosyal medya falan bırakıp bir yüz incelemesi yapmam lazım. Şöyle evi bir analiz yapalım.
on dokuz.
S bak, S ismi S ile başlıyor.
on dokuz.
Sıla Sıla Sıla'ydı ismi.
Sıla mıydı? Tamam, o zaman yaşını da bilirsin.
Herhalde. Ama yaşını bilmiyorum.
on dokuz.
Biz on dokuz diyelim.
Yok ya, büyük duruyor ya o kadar.
Ben on dokuz diyorum.
yirmi bir.
Sence?
Ben diyecektim.
On dokuz.
yirmi bir.
yirmi bir deme abi.
Ama biz hep yanlış biliyoruz ya.
yirmi diyoruz, tamam yirmi.
Ya ne?
Halil doğru cevap ne?
yirmi diyoruz.
On dokuz yaşında.
Bildim!
Yapma.
Çak çak çak! Ve iki bir demiştim size. Ben sonradan geleceğim ama hepsini yeneceğim ve yeni fenomenimiz gelsin.
Ama benim aklımda.
Goril.
Goril. Ben yaşını biliyorum.
Ben de biliyorum.
Kaçtı lan?
Ben biliyorum. Söyleyebilir miyiz biz?
Söyleyin.
Tamam söyle.
on sekiz.
on sekizde değil mi? Aynen.
on dokuz yaşında.
On dokuz.
Aa.
on dokuz.
Yapma be Elif, niye on sekiz diyorsun?
Gelsin.
On sekiz yaşında.
Ya!
Oy. Hani arkadaşın yaşını bilmiyorsun lan.
Goril, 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 özür dilerim ya.
<laughs> Geçen sene. <laughs>
Ama ben on sekiz yazıyor da on dokuz olmuştur diye düşündüm.
on dokuz olmuş, kendi olmuş. Tırın tırın tırın.
Evet on dokuz oldu. on dokuz oldu.
Yo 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 yo.
Hayır on dokuz oldu.
Kardeşim arayıp sor.
Yo on sekiz.
Ararım, ararım, ararım goril.
Ara sor, ara sor vallahi bak.
Arayayım, arayayım.
Ara sor.
Ya ama on sekiz dedi. Ben böyle bir şey görmedim.
Bir dakika arayacağım. Vallahi saymam ben. Hayır.
Arkadaşlar.
İnternette gorilin yaşı yanlış yazıyor. Arıyorum arkadaşlar.
Gorilin yaşı.
Arıyorum.
Ciddi ciddi.
Yanlış yere size puan veremem. Alo.
Of ya.
Alo.
Kanka merhaba, nasılsın?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Videodayız şu anda da. Yaşını tahmin etme oynuyorduk. on sekiz mi on dokuz mu senden duymak istedik.
Ee, şu an on dokuz ama
on dokuz.
Hayır be kanka, on sekiz lira ya.
Ama hayır.
Bir dakika. Doğum günün ne zaman?
Ekim'de.
Aa, o zaman on dokuza girmemiş oluyorsun.
Hangi yıl, hangi yıl, hangi yıl?
Yok yok on dokuzum. on dokuz yirmiye gireceğim.
Hangi yıl kanka, sen onu söyle.
yirmiye girecekmiş ya, şaka gibi.
Ama ben böyle bir şey
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Rica
görmedim.
Görüşürüz.
ederim.
Bence goril kendi yaşını bilmiyor.
Görüşürüz.
Hayır yirmiye girecekmiş, yirmiye girecekmiş. Ben bildim.
Tamam hadi tamam, iki iki.
Arayabildiklerimi arayacağım bundan sonra. Bunlara hiç de böyle şey vermeyeceğim arkadaşlar. Goril on dokuz yaşındaymış. Biz kazandık. iki iki devam ediyoruz.
Eyvah.
İtiraz istemem. Aradım, daha ne yapayım?
Vallahi ben gerçekten hani iyi tahmin ettik de başlarda. İnşallah iyi tanıdığımız kişiler çıkar.
Yeni fenomenimiz gelsin.
Aynen ya. Yaren Alıca.
Yaren.
Ay.
Siz bilin.
Bu arada.
Yani vallahi ne bileyim ben şimdi. Çok büyük değildi ama.
Gelsene.
Oha!
Ya.
Yok yok, o kadar büyük değil.
Ha o zaman
Küçük diye hatırlıyorum.
Siz söyleyin. Sence kaç yaşında kızım?
Yok, o da değil.
Sence kaç yaşında?
Dur bir dakika, bu kaçlıydı ya? Bir dakika hatırlamaya çalışacağım. Hatırlayamıyorum ki, küçük
biz bir ara
Bence yedi yaşındadır.
yani çok büyük değil diye.
yedi mi?
Yedi olabilir mi?
<laughs>
Bence altı, altı olabilir mi?
Tamam.
Bence bir yaşında arkadaşlar.
Ya da yeni doğdu. Sanki annesinin karnında daha.
Dur dur.
Bir, bir,
Bir mi? Bence bir yaşında. Evet.
bir,
Şöyle bir bakınca senin yaşında
Bana da öyle gel.
bir.
duruyor değil mi?
Evet, biliyorsun, biliyorsun.
Senden küçük duruyor.
Yani.
Bebek bu gibi sanki.
Bir, bir,
Bir bence. Biz bir diyoruz.
Kaç?
Evet.
Bir.
Bir ne ya? Hayır ya. Ne kanka?
Öykü öyle söylüyor.
Hayır.
Ciddi misiniz ya?
Tamam siz söyleyin sonra ben söyleyeceğim.
Hayır.
Biz yirmi diyoruz değil mi?
yirmi diyoruz.
bir, bir.
Bence yirmi bir yaşında.
Ya hayır.
Ah.
Ya ben bir dedim.
Gamze kesin biliyordur. Ben bu kadar bilmiyorum.
Bir, bir.
Ay bilmiyorum yaşını nereden bileyim? Bir diyoruz biz. Doğru cevap gelsin.
Bir.
yirmi bir yaşında.
Hadi.
Ben bildim. Vallahi var ya ben
Sen,
Ben demiştim.
yirmi sanıyordum bu arada. Siz yirmi dediniz diye yirmi bir
sen yirmi üç dedin.
Hayır, yirmi bir dedim sonra.
dedim. üç iki.
Hatırlamıyorum vallahi.
Arkadaş.
Vallahi var ya iki sıfır geriden gelip üç iki öne geçtim arkadaşlar. Kazanacağım sanırım. Ödülümüz,
Kazanan ne alıyor Gamze?
Bu arada bu arada ikiniz de öyle dedi.
ödülümüz, ödülümüz hem oyuncak.
Bu, bu arada bu arada ikiniz de öyle.
Oo. Öykü seçti. Yani siz kazanırsanız Elif'e oyuncak alacağız. Öykü kazanırsa Öykü'ye oyuncak alacağız.
Abi kazanmamız lazım.
Kazanmanız lazım.
Oyuncağı ne yapacaksın ya? Makyaj alsın bari.
O zaman Elif'e makyaj, Öykü'ye oyuncak. Tamam.
Ya ben oyuncak istiyorum
Tamam
Bir sürü oyuncağım
belki.
oyuncak, bence de oyuncak.
var Elif ya. Ne oyuncağı?
Oyuncak olsun,
Ya bana ne?
Tamam ben karışmıyorum.
karışma ya. Yeni fenomenimiz gelsin.
Enes, aa bir dakika.
Enes Batur.
Enes.
Dur dur.
Enes Batur kaç?
Enes kaçlıydı ya bir dakika.
Bence Enes.
Halil.
Ne dedi?
Ben bir şey diyemem.
Ne dedi?
Kaçlıydı lan bir dakika dur dur.
Abi.
Burama söyle. Sen, sen kaç yaşındasın?
Hiç bilmiyorum bu arada. Ne?
yirmi sekiz dedik.
<laughs> Abi.
Kaçtı ya bir dakika ya. İki yaş aralığında ama hangi yaş aralığı? O tam.
Benim yaşımdadır. Bence aynı yaştayız Enes'le. Ben Enes'e yirmi sekiz diyorum.
Yok bence Enes küçüktür ya. Ya yirmi sekiz değil ama yani.
Daha küçük olamaz ya. Hayır ya, daha küçük olamaz ya.
yirmi altı mı yirmi?
yirmi altı.
Niye, niye ipucu veriyorsun böyle mi?
Bir dakika dur.
Geri zekalıyım. Kaç diyorsun, direkt söyler misin artık yeter.
Ya doksan altılı ya doksan sekizli.
Artık bil.
yirmi altı mı yirmi?
Bence doksan sekizli olabilir. doksan sekiz benden kaç yaş büyük? üç yaş mı büyük? yirmi beş veya yirmi altı diyoruz. Hangisi?
Gerçek cevap gelsin, biz yirmi sekiz diyoruz, siz.
Bekle dur, yirmi beş veya yirmi altı dedik. yirmi beş mi diyelim yirmi altı mı diyelim?
yirmi altı diyelim ya.
yirmi altı diyelim hadi ya.
Bu arada yaklaşan kazanıyor.
Tamam gel.
Dedi.
Evet, en yakın kimse o kazanıyor. yirmi beş yirmi altı size fark etmiyor şu an bence.
Tamam tamam hadi. Tamam tamam öyle yapalım.
Kaç?
yirmi altı yaşında.
Yes.
Aa, bildik bildik çak.
Hayır ya.
üç üç. Çak çak.
Hayır, yanlış bence.
Oo.
Enes yirmi altı değil.
Yo yirmi altı. Sana yalan mı söylüyorum?
Sana oyuncak gelecek yoksa Elif'e mi gelecek?
Ya arkadaşlar ya üç üçüz. Öykü kazanacak.
Kime gelecek?
Öykü gör kazanacak.
Sence?
Görürsün.
Bana.
Bana. Öykü bilelim ne olur, yeniyorlar şaka gibi.
Feride.
Yeni fenomenimiz Feride.
Feride.
Feride bir dakika.
Feride küçük.
Kaç yaşındadır?
Feride küçüktü aynen.
Sadece bir yol.
Feride küçük olduğu için.
Sadece küçük büyük diye bir kere sanki yaşlarını duydum öyle hatırlıyorum. Bence de.
Bence iki yaşında.
Tamam hadi söyleyelim.
Tamam biz hazırız.
Bence Öykü'yle aynı yaşta.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi söyleyelim, onlar söylemesin sonra.
On
Öyle mi?
on dokuz.
on dokuz diyoruz biz aynen.
yirmi.
Ama ben on dokuz veya yirmi arasında
Yok bence yirmi diyoruz.
Bence yirmi.
kalmam bilmiyorum. Bir de yirmi.
yirmi.
on dokuz.
on dokuz, on dokuz.
on dokuz yaşında.
Yes! Ben demiştim.
Aa, o iki on dokuz dedi.
Ya anne ben, ben.
<laughs> Ya çocuk on dokuz diye ısrar ediyor.
Yes.
on dokuz dedi Öykü bu arada.
Ama ilk ben on dokuz.
Ama cevap olarak sen başkan olarak kendini attın ve ortaya
Evet.
Ama Öykü on dokuz dedi.
dedin ki e, yirmi şey pardon yirmi mi demişler?
Öykü on dokuz dedi değil mi kızım?
Evet, yirmi lira.
Evet, Öykü on dokuz.
Yok.
dört üç öne geçiyoruz. Tekrardan geri dönüş yapıyoruz.
dört üç öndeler arkadaşlar.
Bu kez olmadı ya.
Artık bilmemiz lazım.
Ahmetcan Dündar.
Ahmetcan Dündar. Ya biz gorille bu videoyu çektik. Yemin ederim hatırlamıyorum hiçbirinin yaşını ya. Ama hafızama mı
Ahmetcan
Bir ay olmadı ya, bir dakika.
kazıyım?
kaç yaşında?
Tamam da ne yapayım? Hepsinin yaşını tek tek hafızama nasıl kazıyım? Bir yaş önde bir yaş geride hatırlamıyorum yani.
<laughs> Matematik yapıyorum.
Şaka gibi.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Ahmet gorilden, goril şey demişti, benden büyük demişti.
Büyüktür. Benden büyük.
Senden büyük mü?
Tabii.
Ha.
Goril yirmi yaşındaysa.
Yirmi üç.
yirmi üç, ben yirmi üç diyeceğim.
Sence kaç yaşında? Sence kaç?
yirmi altı diyoruz biz.
yirmi altı mı?
Uçtum, ne yapayım?
Şaka mı yapıyorsun abi?
Evet, benden büyük, ben yirmi üç yaşına geliyorum.
Hayır.
Son kararın mı?
yirmi beş dedim.
yirmi altı son karar.
yirmi yedi diyorum.
Ah, çok yakında. Ben yirmi üç falan deyince ben de attım öyle birden. yirmi altıdır ya. yirmi yedi olmadı be kanka.
Cevap?
Biraz Oh!
yirmi altı yaşında.
Öykü yeniliyoruz Öykü.
Nokta atışı, nokta nokta.
Yerine gel, yerine gel, yerine gel.
Çak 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 çak.
Sen oradasın diye yeniliyoruz.
Öykücüm geçer misin?
Gel.
Ben hep kendi yaşıma göre hesapladığım için çıkartamıyorum.
Hayır gel, yenmemiz lazım.
Şu an Elif beş üç öndeyiz.
Ben niye bugün böyle oldum ya?
Bu kez olmadı ya.
Sana kalanmazsa sert oyuncak, sert, mesela oyuncaklar sert, her şey sert ama yemekler sert değil, yumuşacık.
Ne anlatıyor?
Ondan sonra her şey yumuşacık ama oyuncaklar sert, YouTube'ların şey sert, sonra
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Sana niye bunlar al?
oyuncak falan oyuncaklar.
Oyuncaklar sert.
Aa, sen kazandığın için sana oyuncak alacaklar. Ben yumuşak şeyleri yiyeceğim.
Evet.
Bana yemek alacaklar diyor.
Ha.
Kaybetmeyeceğiz. Belki kazanacağız.
Süper mantık.
Belki kazanacağız. Yeni fenomenimiz Ece Naz Uçar.
Ka- Siz kaybetmeyi bir kere kabullenmişsiniz bence.
Uçar mı? Uçar mı? Uçar.
Üçer, üçer değil mi?
Uçar mı?
Evet.
Eee, kaç yaşındadır ya?
Enes'ten büyüktür.
Enes'ten bence büyük değildir.
Enes kaç? yirmi altı mıydı?
Sevgililerdi. Sevgililerdi. Büyük değildir.
Enes'ten büyük.
Büyüktür, büyük.
Anne.
yirmi.
Bence, bence bilemedim.
Anne. Kulağım.
Biz ne diyoruz?
Ben yirmi yedi diyorum.
Anne.
<laughs> Tamam, ne diyoruz?
Tamam. Ama ne yaptığına bakar mısın?
Biz yirmi sekiz diyoruz.
yirmi sekiz.
yirmi yedi diyorum.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Ya
Tamam yirmi sekiz diyoruz. Doğru cevap.
Biz yirmi sekiz diyoruz. Nasıl olacak?
Ama biz yirmi sekiz.
Doğru cevap gelsin.
yirmi yedi yaşında.
Biz bildik. Bak sana uysaydım gördün mü? Sana uysaydım yenilecektik. Oyuncağı kazanmak için bana bırak her zaman. Şu an bir sıfır öndesiniz. Devam ediyoruz. Kaç fenomenimiz kaldı?
Ha.
Aslı benim koluma bakın.
Bu adam kaç yaşında?
Son dört fenomen.
Son dört fenomen ve ben bu kişinin adını bilmiyorum.
Aa, Barış.
Videolarını gördüm mü?
Barış Özcan. Barış Özcan nasıl bilmezsin?
Var ya hiç bilmiyorum.
İzlemiyorum. İlgi alanım değil.
Science. İşte bilim.
Biz kızları izliyoruz değil mi?
Biraz
Aynen.
Biz
bilimlenin, ilimlenin diyorlar.
Yo, bu arada ben izliyorum arkadaşlar.
biz böyle süslenenleri, müslenenleri, modayı falan takip ediyoruz yani.
Uy, çak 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 çak.
Hayır! <laughs> Allah'tan boşta.
Yani sen ne izliyorsun YouTube'da?
Ben mi?
Aynen.
Eğlence içerikleri.
Kendini izliyor.
Kendi kanalım.
Ya zaten kendine eğlence şeyi çekiyorsun artık. Bir daha insan sıkılmıyor sürekli eğlence şeyi.
Evet işte kendimi izliyorum. Hayır, bilgi şeyleri niye izleyeyim ki?
Biraz bilim bilgi.
Ben her şeyi biliyorum zaten.
Gerçi ben de izlemiyorum.
Bilgilen.
Açıyorum ilk, ilk, ilk ikinci dakikadan çıkıyorum.
Ben her şeyi biliyorum zaten.
En son beş yıl önce
Ne yapıyorsun? Bu kız benimle
Tamam.
kaç yaşında?
uğraşıyor.
otuz falan mı? Kaç?
De otuzu bence geçmişti.
Bakın bana dövme yaptı.
E yani daha
Gerçek değil ha.
Gerçek.
otuz beş yaşında bence.
Anne gerçek o.
Ben de öyle.
otuz beş.
Dur be.
Ben otuz beş diyorum.
otuz sekiz.
otuz sekiz diyorum.
Arabam çıkmayacak.
Gelsin doğru cevap.
Arabam çık.
Çıkar ya.
Ay bir de genç çıkıyor.
Gerçek değil.
Cevap.
Gerçek.
Cevap.
kırk sekiz yaşında.
Ne?
Oy yakınlaştık, biz kazandık.
Ne?
kırk sekiz.
Hayır ya.
Süreler düzler aman aman
kırk sekiz.
Anne ne de anne ne de olsa
aman.
Bu arada.
yemek yiyeceğiz.
Ne de olsa yemek yiyeceğiz ya. Kaybetsek de olur. Çek. Yemek kazanacağız. Siz yemek yiyemeyeceksiniz.
Az önce Öykü hani hani o şey.
Kaybedenlere yemek, kazananlara oyuncak var. Kaybeden de bir şey kaybetmiyor yani.
Bir dakika ya, biz oyuncak mı yiyeceğiz? Ben yemek istiyorum, bana ne?
Hayır yemek yok. Kaybet o zaman.
Ama nasıl?
O zaman kaybet.
Yemek nereden çıktı? Oyuncak ve
O zaman kaybet.
Aç mı kalacağız?
makyajdan mı çıktı?
Kaybedenleri öyle şey yapmıyorum ben.
Bir şey diyeceğim, kaybedelim ya, ben hamburger yemek istiyorum.
İnşallah.
Abi kaybedelim.
Bakar mısınız?
Hamburger yemek istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Son üç kişi ve iki sıfır öndesiniz.
Hayır. Yiyemezsin.
Ama ben, ben de
Yerim yerim.
Kazanıyorsun, yiyemezsin. Kaybet o zaman.
Kaybet. Tamam kaybedelim, görüş.
Yeni fenomenimiz gelsin.
ya kaybetmeyelim ya, ben yemek istiyorum.
Danla. Danla Bilic. Hmm.
Dur dur, ben buldum. Dur atlama.
Ben buldum. Kaç? otuz, otuz, otuz.
Evet. Ben de otuz diyecektim.
Hayır ben dedim artık.
Otuz, otuz.
otuz bir diyeyim, ne diyeyim?
Başka da. Tamam. Doğru cevap gelsin. Allah'ım çok heyecanlıyım.
Vallahi otuz bir, otuz diyecektim.
otuz, otuz, otuz.
yirmi dokuz yaşında.
Ben doğru cevap verdim.
Hadi be, hadi be.
Ben daha yakınım.
Vallahi otuz diyecektim ya.
yirmi dokuz deseydim bilirdim.
<laughs> Aynen.
Ama ama
Ne bileyim, bir yaş yukarı çıktım aynısı olmasın.
Aa, bir, iki, bir, iki, biriz. Eğer bilirsem berabere son iki tane. Berabere kalırsak finale kalacağız.
şu an biz kay...
Şaka gibi. Yeni fenomenimiz gelsin. Daha da heyecanlandım. Bilmem lazım. Bilmemiz lazım. Kimdi bu?
Alper Rende mi?
Alper. Alper.
Yok Alper, mister Beast mi Alper?
Alper ya.
Lan gözlüğüm yok.
Ne
Gel.
Alper Rende ya.
mister Beast'im?
Ha, mister Beast Alper.
Alper senin mister Beast'e benzetti.
Tamam buldum.
O zaman yaşı kaçtır?
Alper.
İlk bizi söylemeyelim ya. Gerçi ilk biz söylemeyince de bu sefer bizi yakınlaşamıyoruz.
Ben bilmiyorum. Küçük mü?
Yok. Yani yirmi sekiz diyorum ben.
Kaçtır kaçtır? Benden küçük müdür, büyük müdür?
yirmi sekiz mi? Hmm.
Ben de yirmi yedi, yirmi dokuz diyorum.
Biz yirmi sekiz.
Oy, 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 oy.
yirmi dokuz dedim.
Var ya çok riskli şu an. En riskli şu an.
Beraber olmamız lazım ne olur.
yirmi dokuz yaşında.
Ben bildim. Berabereyiz. Önde başlayıp berabere kaldığımız ve finale kaldık.
<laughs>
Gel buraya. Finale kaldık. Tek. Eğer bilirsek oyuncaklar da bizim, her şeyler de bizim olacak. Hazır mısın?
Çok kötüyüm ya.
Final.
Çok kötü.
Final. Finale kimi koydum? Finale şöyle zor birini koysaydınız ya.
Bir yaşta kaçırdık ya.
Bili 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 bili.
Finale bakalım hangi fenomen gelecek. Hazır mısınız?
Ya kardeşim sen niye büyüyorsun ya? Kalsana yirmi sekiz yaşında.
Ne yapıyor bu?
Niye yirmi
Ne yapıyor bu?
Yeni fenomenimiz gelsin.
dokuz oluyorsun? Bir olamaz.
Ceren.
Hayır ya bana.
Vallahi arkadaşım ama yaşını bilmiyorum.
Hayır bana ne, arkadaşı çıktı ya abi.
Vallahi bak biliyorsam, adını
Ben biliyorum.
Anne.
biliyorsam gerçekten hiç, ay
Biliyor musun?
Anne.
adını diyorum, yaşını biliyorsam.
Anne.
Ya neyi beni bu benden küçük.
Kıyafeti çok güzel.
Ay pardon.
Güzel mi? Gerçekten.
Ve tokası da.
Kaç değil vallahi bilmiyorum ya.
Tokası da güzel. Benim de öyle tokam vardı. Çıkarttın saçımla oynadın oynadın. Ceren'in yaşını vallahi bilmiyorum ya.
Ya nasıl biliyorsun ya?
Vallahi bilmiyorum ya.
Hayır biliyordur ya. İlla.
Gerçekten yaşını bilmiyorum.
Hayır. Ben...
Kaçtır?
Anne şaka.
Aa.
Doğum günüydü. Buluşacaktık doğum günü diye yanıma gelememişti ve video çekmişti. Yaşını şu an hatırladım.
Dur, o mesajı ben de görmüştüm ama yaşı yazmıyordu ki.
Hatırladım. Hatırladım. Hayır, video çekmişti. Şu an hatırladım yaşını. Siz söyleyin. O diyor ben söyleyeyim. Ben yirmi iki diyorum. Siz?
Yedi.
Ay yirmi iki diyor abi. Sen de ya.
Ben yirmi bir diyeceğim, ne yapayım?
Doğru cevap gelsin.
yirmi bir diyoruz.
yirmi ikidir kesin. Arkadaşım ben ne yapabilirim?
Yedi.
yirmi iki yaşında.
Bildim, bildim, bildim. Oyuncak! Oyuncak!
Ya hayır ya, final sorusunu arkadaşı koydu ama
Konfetiler patlamalı.
Oyuncak yemek.
böyle bir şey olamaz ya.
Ben hazırlamadım.
Çok iyi gidiyorduk.
Ben hazırlamadım. Gerçekten hiçbirinden haberim yok.
Ama ama arkadaşı, arkadaşı abi.
Bu arada sen hiçbir şey kazanmadın.
Zor birini koysaydın. Bak bir sürü kişi, en zor kişilerin yaşlarını bildim. Neyse, yenilen hamburger yiyordu, biz o yüzden yenildik.
Ben kazandım o zaman. Aynen, hamburger size hamburger, Öykü'ye oyuncak çek.
<laughs> Hayır.
Ne istiyorsun?
Arkadaşlar Öykü sen diyordu her şey.
Ne istiyorsun? Öykü ada karta geldi.
Bir şey olmaz.
Kaç yaşında bilin bakalım.
Biz karnımız aç zaten.
dört, beş, dört. <laughs>
Bence dört buçuk yaşında.
dört buçuk beş yaşına geliyor.
Kaç Halil?
Dört buçuk yaşında.
Ben bildim.
Ya.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ali'nin kanalını da bırakıyorum.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Oraya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.